Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size tığla örülen Tunus işi Selanik modelini anlatacağım. Onunla bir bandana yapacağız birlikte. Hem çocuklar hem yetişkinler için düşünebilirsiniz. Hediye olarak yapabilirsiniz. Bakın hem ön yüzü hem de çevirdiğinizde arka yüzü gayet hoş duran bir model. Şimdi önce kullanacağımız tığlardan bahsetmek istiyorum. Tunus işinde normalde böyle bu şekilde tığ kullanılıyor. Bunu ipçilerinizde bulabilirsiniz. Tunus işi için tığ istiyorum ya da gagalı şiş istiyorum dediğinizde bu şekilde bir şiş verirler. Bunların daha büyük boyları da var. Yani boyları değişiyor. Benimki orta boy. Ama ben şimdi küçük bir parça yapacağım için böyle küçük normal bildiğiniz tığ kullanacağım. Herkesin evinde yoktur diye düşündüğüm için diğeri ben de böyle yapacağım. 7 numara tığ kullanıyorum. Buradan bakabilirsiniz, gözüküyor mu bilmiyorum. 7 numara tığ kullanıyorum. İpimi bebe ipi çift kat yaptım. Yani zaten çok fazla ip gitmiyor. Yarım yumak bile gitmiyor bu bandana için. İpinizi ikiye katlayabilirsiniz. Ortaya kadar sarın yumağınızı. Sonra kesip ikisini birlikte sarın. Bu şekilde bir görüntü elde edebilirsiniz. Zincirinizi çektiniz. Kaç zincir bu ipinizin kalınlığına göre değişir. Yani göz kararı, ne kadar olmasını istiyorsanız çok önemi yok. Şimdi birazdan size çıkaracağım ilmek sayısını söyleyeceğim. Çift sayı değil, tek sayı ilmek çıkarın ki bitişler ve başlangıçlar aynı olsun. Konuyu daha iyi anlayın, anlatımı daha iyi anlayın. Kaç tane zincir çektiyseniz çekin, tek sayı ilmek çıkarın üzerinden ki benle birlikte aynı şekilde dönüşleriniz olsun. Her bir zincir boşluğunun içinden bu şekilde bir tane ilmek çıkarıyorsunuz. Bakın, her bir zincir boşluğundan bir tane ilmek çıkarın. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane çıkardım. Şimdi ilk sırada geri dönüşlerimiz aynı. Sonraki sıralardaki geri dönüşler farklı olacak. Bu tarafa dönüşler. Onları iyi izleyin. Bir tane zincir çeker gibi ilk bir tanesini, ilk başlangıcı zincir çeker gibi bir tane alın. Sonrakileri 2. Bakın 1, 2. 2 tane. 2 tane. Çünkü çift sardığımız için yanılabilirsiniz. Dikkatli olun. 2 2 gelin. 2 2 topluyorsunuz.
2 2 topladım. Şimdi modeli kuracağız. Modeli şöyle kuruyoruz. Birinci uzun, bakın böyle bir sütun var burada. Küçük minik bir şey var, uzun ilmek diyelim buna. Bunun içinden geçirdik. Bakın arkada hiçbir şekilde tığımız yok. Aldınız. Sonraki bu uzun ilmeğin sağından ve solundan, şuradan bir tane ilmek, şuradan bir tane ilmek çıkardınız. Bir sonraki uzun ilmeğin içinden yine yatay bir şekilde tığınızı geçiriyorsunuz. Birincide yaptığınız gibi ve ilmeğinizi çıkardınız. Sonra yine bakın bu uzun ilmeğin sağından ve solundan, buradan ve buradan ilmeği çıkardınız. Tekrar yine buradan yatay şekilde tığınızı geçirerek çıkardınız. Sonraki uzun ilmeğin sağından ve solundan. Bu modelde kalın ip ve kalın tığ çok hoş duruyor, onu söyleyeyim. İnce ip ve ince tığ bu kadar gösterişli olmuyor. Şuradan yatay şekilde yine çıkarın. Sonrakinin sağından ve solundan. Bakın bir uzun ilmeğin içinden tığımızı geçiriyoruz. Bir de sağ ve soldan. Sıra sonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi içinden geçirerek sağdan, soldan ve tekrar sıra sonunda içinden geçirerek, eğer benim gibi tek sayı ilmek çektiyseniz, ilmek çıkardıysanız. Şimdi böyle yaptık. Sıra sonunu unutmuyoruz. Sıra sonu önemli burada. Ne yapmamız gerekiyor? Sıra sonunda şu şekilde almayın. Bakın bir tane önden ilmek, bir tane de arka taraflardan bir ilmek çıkarın ki kenarlar tok ve düzgün dursun. Aldınız. Dönüşlerimiz klasik Tunus işi dönüşü olmayacak. Farklı bir dönüş metodu uygulayacağız. Şöyle yapacağız. İlk ilmeği aldınız. Bir tane zincir çeker gibi her zaman dönüşte bir zincir çeker gibi başlıyorsunuz. Sonra bu üzerinden yatay şekilde ilmek çıkardığımız bölümü iki taneyi aldık. Bakın iki taneyi aldınız.
Sonra bu ilmek 1, tığımızın üzerindeki şu ilmek 1. Bir önceki sırada bakın sağdan ve soldan ilmek çıkarmışız burada. Sağdan ve soldan, bunların ikisini birlikte bununla beraber 3 tane ilmeği topluyorsunuz. 1, 2, 3. 3 ilmeği beraberce topladınız. Sonra sağından ve solundan değil yatay şekilde çektiğimiz ilmek var. Onu 2. Yani 1 3 tane, 1'de 2 tane. Hangisi 3 tane? Bakın şurada ilmeği çıkarayım. 1, 2, 3. Bunların üçünü beraber çekiyorum. Sonra 1, 2. 2 tane. 1, 2, 3. Şuradan güzelce alayım ki anlayın. 1, 2, 3. Sonra 1, 2. Bir kere 3 tane, bir kere 2 tane. O sağından ve solundan olanlara dikkat ederek ilerliyorsunuz. Bakın 3 tane burada 3 tane ilmeğimiz var. Bunların hepsini topluyoruz. Ve 2 tane. Ve 3 tane. 2, 3, 2 ve kalan bu 2 taneyi de toplayıp çıkıyorsunuz. Birazdan görüntünün nasıl oluştuğunu göreceksiniz. Şimdi yeni sıraya başlarken artık bakın model kendini belli ediyor. Burada ters V şeklindeki Selanik görüntüsü ortaya çıkmış oluyor. Şimdi ilk hatırlarsanız şu ilmekten bir tane yatay şekilde bir önceki sıradaki başlangıcımız yatay şekilde ilmek çıkararak olmuştu. Metot yine aynı. Şimdi bu ters V gibi gözüken bölümlerin bu parmağımla işaretlediğim kısımlarından şuradan ve şuradan ilmek çıkarıyoruz. Buradan ve buradan. Sonra şu uzun ilmeğin içinden yatay tığımızı geçirerek bir tane çıkardık. Sonra ters V şeklindeki şu bölümün sağından ve solundan ilmeği çıkardık. Yine bunun içinden geçtik. Hep tekrar ederek aynı bölümleri sağdan ve soldan, sonra içinden Sağdan, soldan ve içinden. Bu metodu tekrar ediyoruz. Sıra sonuna dikkat ediyoruz nasıl yaptığıma. Yine sağ ve sol ve içinden geçirdik. Sıra sonuna geldik. Bakın bir buradan aldık. Bir de arka taraftan bir ilmek çıkaracağız. Yani arka taraftan çıkarması biraz zor oluyor. Çünkü tığım çok kalın. İnce olsa çok daha rahat batar. Şöyle bir de küçük tığla yapıyorum size uyum sağlamak için. Şöyle, evet. Bu iki taneyi tek seferde yukarı çıkardınız. Bir zincir gibi çektiniz. Sonra önce iki tane, hep aynı metot. Önce iki tane ama benim gibi tek sayı ilmek çıkararak başladıysanız ilk başta bu metot geçerli. Çift sayı ilmek çıkararak başladıysanız ilk önce 3, sonra 2, sonra 3 şeklinde toplamanız lazım. Tek sayı çıkardığımız için önce 2, sonra 3, sonra 2, sonra 3. Sonra 3, sonra 2, sonra 3, sonra 2. Yavaş yavaş artık modelimiz ortaya çıkıyor. Metot çok kolay. Bakın sağından ve solundan ilmek çıkardıklarımızı ve baştaki ilmeği beraber toplayınca 3 ediyor. Bir önceki sırada yatay şekilde ilmek çıkardığımız bölüm ve elimizdeki ilmekle çektiğimizde 2 oluyor. Bu kadar kolay. Şimdi birazdan size uzun model üzerinde de bunu nasıl uyguladığımı göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız onu. Ve sonunu bu şekilde toplayıp yine aynı metodu tekrar edeceğiz. Bakın şimdi bu upuzun bir model. Böyle. Buradan daha iyi anlayacaksınız. İlk bakın burada şu Selanik görüntüsünün başında bir tane uzun ilmeğimiz var. Bunu böyle çıkardınız. Sonra bu kabartılı Selanik modelinin sağından ve solundan birer ilmek çıkarıyorsunuz. Bu tığla daha kolay yapılıyor tabii. Sonra buradan bir yatay ve bakın zaten model sizi götürüyor. Buradaki o uzunlamasına bölümü sağından ve solundan çıkaracağınızı gösteriyor size ilmekleri. Ve bir tane bu şekilde. Yani bunda zor bir taraf yok. Burayı anlarsanız ne yapmanız gerektiğini 3-4 sıradan sonra zaten model size ne yapmanız gerektiğini söylüyor.
Şu şekilde dönüşü de göstereyim daha rahat anlamanız için. Sağdan, soldan ve yatay ve sıra bitiminde çift. Şunları bakın böyle daha rahat aldım. İpim, tığım daha uygun olduğu için böyle çıkardım. Bir zincir çektim. Önce 2 tane, sonra 3 tane zaten kendini gösteriyor. Bakın bu kabartılı bölümde 3 tane çıkarıyoruz. Şimdi bunu ne kadar bu şekilde öreceğiz? Onu söyleyeceğim size. 2, 3. Evet, şimdi belli bir uzunluğa ulaştık. Uzunluğumuz ne kadar olmalı? Şimdi ben bunu çocuk için yaptığım için biraz ufak. Kendi kafanızda mutlaka ölçün. Böyle komple kafanızdan geçirin. Esneme payını da düşünün. Zamanla esneyebilir. Taktıkça esner. Hele büyük numara tığla ördüyseniz daha da kolay esner. Ortalama yetişkinler için 45 santim gibi düşüneceksiniz. Çocuklar için de yani 6-9 yaş için 38 gibi diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi herkesin kafa ölçüsü farklı olduğu için değişebilir. Ölçerek gidin. Yani hediye yapıyorsanız diye anlatıyorum bunu. Birine hediye falan yapacaksanız. Belli bir oranda bittikten sonra kesin. Kestim ve iğneden geçirdim bu şekilde. Sonra buradaki ilmeğimi bırakıyorum, tığımı içinden geçiriyorum. Tersi. Bakın tersi de hiç fena değil. Tersindeyiz. Bu da düzü. İkiye katladınız burayı. Tersini. Tersi aşağı dönük, ön yüzü size bakıyor. Burayı da ikiye katladınız. İkisini birbirinin içinden geçirdiniz. Sonra buradan ama bakın buraları aşağıda kalıp dikişinizin altına düşmesin. Hepsi dikiş hizasında olacak bunların. Hepsi aynı hizada olacak ki dikilsin, hepsi aynı anda dikilebilsin. Dördünü birden diktiğinizden emin olun. Bir buradan, bir de buradan karşılıklı dikişinizi yapıyorsunuz.
Bu şekilde dikişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Daha siz biraz daha sağlam dikersiniz. Ben şimdi hemen böyle hızlı diktim. Böyle ilmeğinizi de atıp kesiyorsunuz. Birkaç tane düğüm atın siz. Şimdi bu artanı ne yapacağız şurayı? Bir tığ yardımıyla alıyorsunuz. İpi biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ben kısa kestim. Şöyle içeriye alın tığ yardımıyla ve tersini çevirdiğinizde bakın çok şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.